Tam olarak yani ne bekleniyor insanlardan? Nasıl yaşamaları bekleniyor? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya zaten şöyle deniyor bence, denen şey şu artık. 25 olduğunda geçinemeyeceksin, 30 olduğunda geçinemeyeceksin. Memleketlerimize dönmemiz isteniyor. İstanbul artık yavaş yavaş sadece zenginlerin, oligarkların, işte zaten görüyorsun şimdi bu senin bu bölgede baktığında yani şey yok.
Bir dakika.
Restorana git, Türk göremiyorsun yani.
Tamam ama bu sence bilinçli mi yapılıyor? Yani birileri bir projeksiyon mu koydu ortaya?
Şimdi bak, mülkiyetsizleşme diye bir proje var.
Hı hı.
Bununla beraber dünyadaki merkezlerde de bu olduğuna göre bizde de bu oluyorsa ya birileri bilinçli yapıyor ya da gerçek bu yani.
Evet. Devleti ve şöyle devletin maliyesini ne kadar biliyorsun bilmiyorum ama ben böyle vatandaşın da merak ettiği kendi aramızda konuştuğumuz konuları sorayım.
Tamam.
Devlet bugün asgari ücreti 50 bin yapsa bir şey değişecek mi?
Hı. Değişmez. Niye değişmez biliyor musun? Türkiye'nin olayı üretimle ilgili. Biz katma değerli üretim yapmadığımız için, yani bir iPhone'u, Apple'ı, Samsung'u üretemediğimiz için, biz hala tekstilde fasoncu olduğumuz için ne oluyor biliyor musun? Sen bunu 50 lira yaptığında, 50 bin lira yaptığında yapabilirsin. Bir anda yapabilir şu anda. Bunu yaptığında sen artık üretim yapamaz hale geliyorsun dünyada. Üretim yapamaz hale gelince de işsizlik artıyor. İş kalmıyor. İş kalmayınca ne oluyor? Bu sefer tekrar dövizi yukarı çıkarmak zorunda kalıyorsun. Tekrar halkı fakirleştiriyorsun. Yani bugün asgari ücreti 100 lira yaptığında, bak 100 bin lira yaptığında simit şu anda ne kadar biliyor musun?
Hı hı.
15 ise simitte 150 lira yapmak zorundasın.
İşte biz
Yine fakirleşiyorsun yani. Sözün özü, enflasyon gizli bir vergidir. Kimden alır? Maaşlı insanların parasından alır. Parası olanlara verir. Böyle bir servet transferi olur. Bilinçli mi yapılıyor dersen birileri çok güzel para kazandığı için bitsin istemez. Net söyleyeyim.